Etkilendiğimi hem de bir kıyas olarak e, o saatten bu saate kadar hep arama kurtarma çalışmaları yaptık. Ve e, beş Dereli gibi bir rakam çıkardığımı kendi zihnimde söyleyebilirim. Yani e, Dereli'deki karşı karşıya kaldığımız bu e, felaketin beş misli kadar bir süreç var burada. Bunun kendine ait şöyle bir buranın özelliği var. E, alanı geniş, e, etki alanı geniş. İki, e, aynı zamanda e, vatandaşlarımızın karşı karşıya kaldığı risk yüksek. Yani yaklaşık sekiz yüz elli vatandaş, e, vatandaşımız, hemşehrimiz burada e, helikopterlerle.